Bir spin alalım. Bu da vermezse buradan kaçalım. Nereye doğru kaçalım? Bakacağız. SCS. Kalp at lan oraya. İyi Muratçım, sen nasılsın? Almadı. Hadi bir 10 daha atalım da. Duruma göre bakacağız. Kalpler malpler olur, tamam. Olur. Kırmızıları indir. Yeşilleri indir, yıldızlara, tamam. Devam. Kesme lan. Vicdansız seni. Vicdansız sabuğa. Aleykümselam. Ufukçum. Ne haber? Nasılsın? Aa, farm yapmadan duramıyorum. Biri beni durdursun ya. Biri beni durdursun. Ama beni durdurabilecek kimse yok burada. Aleykümselam Ufuk. Kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar yayında 15 kişiyiz. Kaç beğenimiz var? 6 beğenimiz var. Sizlere zahmet. Öde oğlum. Bak 80 bin lira geldi. Aferin sana, öde böyle. Tamam. Tamam, 80 bin güzel. Olur. Devam. Devam edeceğim yine buradan. Açık gibi geldi bana oyun. Arkadaşlar 16 kişiyiz. 16 beğeni görmek istiyorum. Abi beğeni es geçmeyelim. Herkes yayını beğensin seri hızlı bir şekilde. Haydi canlar. Haydi kankalar. Seni trafik polisi durduramamış. Biz nasıl durduracağız? Abi beni artık bu saatten sonra kimse durduramaz. Tam gaz ileri. Durmak yok. Yola devam. <laughs> Çok şükür iyi olmaya çalışıyor. Birazcık da şu oyunları versin daha güzel olacağım diyor. Kanka olur, bak şimdi biz oyunu alacak şimdi. 3 skater'la oyundayız abi. Niye olmasın ki? Her an her şey olabilir. At abi. 3 skater. Güzel. Olur. Doldur orayı. Tamam. Lollipopları da ver. Lollipop lan at oraya. Lollipop. Ters yere attı. Abi 194 ile başladık. 259 oldu. 5 dakikada.